Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Evil Snowman oynuyoruz. Yani korkunç herhalde, İngilizcesini bilmiyorum. Kötü mü? Kötü herhalde. Kötü, korkunç, <coughs> canavar. Canavar demek değil aslında. Neyse, Kardan Adam oynuyoruz. Şimdi biliyorsunuz 2022'ye gireceğiz arkadaşlar. İnşallah güzel bir yıl olur. Hadi başlayalım. Burada haritamız var. Neyse başlayalım. Şimdi arkadaşlar burada manyak kardan adamlar var diyecektim. Çıktılar bile. Bunları kar toplarıyla öldürüyoruz. Bu kardan adamlar bize zarar veriyor. Sonra eriyip gidiyorlar işte. Evet. Ben bu oyunu arkadaşlar bir kere oynadım desem yalan olur. Bayağı oynadım bitirmek için. İki kere bitirdim, o kadar işsiz yani çalışkan bir insanım. Neyse, kardan adamları öldürelim. Kardan adamları. Kardan arkadaşlar, kardan adam mı? Kardan adam mı? Hangisi yorumlara yazın. Yazmazsınız tabii ki, bilmiyorum. Evet, kış gününde biz bu şekilde nasıl geziyoruz arkadaşlar? Hiç soğuk değil mi lan? Anan falan yok mu senin? Kardan adamlarla oynaşıyorsun. Aa, bu kardan adamın burnu yok. Aa, bere. Kafamıza giyelim. Tamam. Şimdi kardan adama işkence yapacağız. Ne var şimdi, ben ne yapacağım unuttum. Arkadaşlar iki kere video çektim, ikisinde de olmadı. Bak burada bir tane kasa var. Ne olduğunu biliyorum da bilmezden geliyor. Oyunu ben bayağı bitirdim arkadaşlar. Bayağı da izledim. Kardan adam var. Hiç kimse yokken alayım şunu. Öl. Öl kralız, öl. 2022 inşallah güzel bir yıl olur. Zaten 2022'ye girdiğimiz son hafta olduğu için bu korku oyununu çektim. Evet. Başta şey yazarım. 2022'ye özel korku oyunu. Bu oyun nasıl bitecek ya?
Oo, bere. Beremi keseymiş. Tamam, hiç kimse yok kenarda. Alevim. Şimdi götüme bir kardan adamın burnu geldi. Allah, götüme kardan adamın burnu geldi böyle. Saplandı götüme. Ay çok acıdı. Tamam. Şimdi biz kardan adam katiliyiz. Lan bu evlerde bir insan, bir Allah'ın kulu yaşamıyor mu arkadaşlar? Bütün evlerin camları sarı da hiçbir şey anlaşılmıyor. Koca şehirde ben mi varım lan? Hala bizim Türkler korku oyunlarında mantık arıyor. Ben de öyleyim. Ya gerizekalı. Korktum ya. Ya öl lan sen, öl. Öl. Lan bana saldırıyor. Ölüyordum. Arkadaşlar gazi oldum, yaralandım. Bir tane kardan adamla öleceğim. Hiç aklıma gelmezdi. Arkadaşlar Granny oynayayım mı? Granny Chapter 2 oynayayım mı? Yorumlara yazın. Tamam, ilerliyoruz. Tamam, burada da bir kese vardı, hatırlıyorum. Alalım bunu da. Götümüze kardan adamın burnu saplanmasın. Çünkü havuç. Hadi gidelim. Ha, çıktı. Öl kırılası öl. Arkadaşlar bu oyun çok zor. Bakın 2022'ye böyle gireceğiz. Evet. Tamam, haritaya bakalım. Lan buradaymış, ben de arkamdan bu ses ne diyor. Manyak gibi bağırıyorlar ya. Tamam, çok yaklaştık. Biraz daha ilerlememiz gerekiyor. Yok, bu taraf. Tamam, bu taraf. Let's go. Tamam, burada da bir tane varmış. Haritadan baktım. Nerede burada?
Şuralarda bir yerlerde. Lan oradaki işaret ne oluyor lan? Öl kırılası öl. Lan bu iyi mi? Aa, ne oluyor? Anam ödüm koptu. Lan salaklar. Lan arkadaşlar oynamıyorum. Ölüyorum. Ölüyorum. Arkadaşlar çok az canım kaldı. Bok gibi oynuyorsam yorumlara yazın. Tam mavi noktaya gitmemiz gerekiyor. Oo, let's go. Ha arkadaşlar, biz Noel Baba'yız ve bu hediyeleri toplamamız gerekiyordu. Şimdi anladım. Sabahtan beri oyunu oynuyorum, şimdi anlıyorum daha. Neyse arkadaşlar, görüşürüz, bay bay. 2022 inşallah güzel bir yıl olur. Bay bay.